Bu neyin kafasıymış ya? Bu nasıl bir kafaymış ya?
Ben sana diyeyim mi? Hangover kafası bu.
Hamburger.
Vegas yolcusu kalmasın. Go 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 Vegas Vegas Vegas.
Kardeşim Vegas!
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 Ondan sonra şuna basacaksın.
Oh, there you go. Yeah. Hello.
Selam.
Eray.
Say hello.
Çek Eray çek. Yolculuk Vegas'ı kardeşim, Vegas.
Hello guys. To Vegas.
Kardeşim Vegas!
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 Vegas, baby. Utah to Vegas.
Olmam kardeşim, adam olmam. Zehir olsa ben içerim, bana getir. Vegas, Vegas, Vegas. Vegas. Eray parayı vurdu.
You saved that money for fucking the hotel room.
Aa, millet burada slotlara oturuyor. Abartmıyorum, 5 saat 10 saat boyunca bam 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 vuruyorlar slota. Günahların şehri Vegas'a hoş geldiniz abi. Vegas Vegas dediniz. Aha da Vegas size.
Abi şirketin parasını yedim, ne yapacağım ben şimdi?
Kırmızıya basmayacaktın en son.
Malzemecinin parasını verecektim 15 bin.
Arkadaşlar burada olan burada kalır dediğimiz için, bu prensipte ilerlediğimiz için hiçbir şeyden bahsetmiyoruz. Şu an belki milyoneriz. <laughs> Belki tüm arabayı falan satıp paramızı kaybettik.
Hüseyin abi nasıl gidiyor? Hoş geldin, sefa geldin. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Sen ne yapıyorsun? Vallahi ben de ev bakıyorum işte, sağda solda çalışıyorum. Yani hem kahve içiyorum hem
Emin misin bak? Kesin. Çalışıyor değil mi?
Tamam, kesin, evet, süper.
Bakmama gerek yok değil mi bak oraya?
Boşuna yaptım. Kaç yaptın?
Kırmızı nokta yanıp sönüyor. <laughs> Welcome to the Sin City.
White House.
Beyaz Saray. Beyaz Saray burada mıydı Umut?
He?
Viva Vegas Eray. Sokaklar bomboş.
Evet, burası akşam doluyor.
Evet.
99 sente karides var. Onu yiyince abi zehirlenirsin. Abi buradaki arabaların hep böyle büyük olması çok güzel değil mi ya?
Aynen abi, bunu nasıl bineceksin?
Anasını satayım, Londra'da full küçük böyle hatchback araban olacak.
Right?
Rezalet. Kanka 99 penny'e sente karides kokteyli var. Onu yer misin? Tam para koparma cenneti. Nerede it kopuk var burada kardeşim. Sözüm meclisten dışarı.
Evet baba.
<laughs> Altın nugget.
Herkes birbirinden güzel.
Kurban olayım dayı ya. Evet abimiz burada. Mısır'dan gül yapıyor abi adam. Bu nedir abi? Hangisi gerçek? İkisi de gerçek. Ateşli şort alsana Umut. Ha bir alevli şort yapalım sana burada.
Bu mu bu mu?
Bu. Şöyle küçük bir hediyelik eşya nasıl olur? Ne kadarmış abi bu? 5 dolar. Vermem. Kötü ya, hiç güzel bir şey yok, sevmedim burayı. Ama işte hediyelik eşyalar böyle. Kartpostallar falan var. Colorado'da almıştım. Ama şu anda ilgimi çeken bir şey yok. Umut şu an tırnak makası bakıyor.
Şey, yarı yarıya girer miyiz kıza?
<laughs> Millet Vegas'a gelip kumar oynuyor. Bu adam tırnak makası alıyor. Burada bir de poker setleri falan da satıyorlar. Hani otelde yetmedi gördüğün slotlar, masalar. Otel odana da götürebilirsin bunları ya da evine. Her türlü çip, poker seti, adamlar slot bile koymuş. Her şey mevcut abi. Seç beğen al kardeşim.
Seç beğen al.
Vegas'ın çok farklı bir havası var abi. Amerika'da gittiğim her yerin çok farklı bir vibe'ı var. Bunu seviyorum ben. Amerika'yı ilgi çekici yapan da bu zaten falan diyormuş. Abi adamlar komik, yaratıcı şeylerle geliyor. Abi bu nedir ya? Bunu suya koyunca büyüyormuş. Ben böyle bir şey görmedim. Evet, Umut alacağını çiple ödüyor abi.
Evet abi.
Vegas'ta böyleymiş. <laughs> Hadi gel yemek yiyecek bir şeyler alalım.
Özgür Bey, bir parça ekmek var mı? Midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Aşevi mi burası? Çık git lan, çık git!
Abi bu şehir uyumuyor.
Vegas abi, Vegas ya.
Uyumuyor abi. 24 saat böyle amına.
Uyumuyor. 24 saat böyle.
Ve bir de tuhaf bir olay var. Uykun gelmiyor kolay.
Aynen. Niye? Çünkü çok canlı abi. Aşırı canlı.
Abi hem o hem de kumarhanelerde içeri gaz veriyorlar.
Ya.
Yeah. Hello.
Hey.
Hi there. Can I have a 12 brisket sandwich please?
Did you want the coleslaw on top or on the side?
On the side please.
Anything else?
I'll get barbecue chicken sandwich please.
Did you want the slaw on the side as well?
Yes please.
Okay. Any other sides or drinks for you guys?
Can I get Sprite please?
Right?
No drink for me.
You want it for here to go?
To go.
Here you go.
Ne?
Vermem abi. Bahşiş vermem.
Burada hep bahşiş istiyorlar abi ya.
Abi bizim de paramız yok ki.
Sana öyle bir üzüntümü dile getireyim istedim. Hep bahşiş istiyorlar Umut. <laughs> Ha Umut. Evet abi, yemeğimiz geldi. Baya güzel bir şeye benziyor. Ha Umut. Ne kadardı bu?
Evet abi.
13 dolar. Biraz fazla aslında.
Bu 16 dolar.
Ha Eray. Eray da döner yedi. Döner hakkında yorumun ne? Yedin yıllar sonra.
İğrenç.
Oklahoma'da yiyemiyordun. Burada yedin.
Burada da kötü ya.
Yine bir hüsran.
Amerika'da kötü.
Evet. Amerika cennet. Değil mi Eray? Evet Eray, seni çekiyorum şu an.
Evet, beni çek ha.
Mutlu musun? Abi Amerika'da, Vegas'ta her an her şeye denk gelebiliriz. Good picture.
Peki ben.
Adam ne yapıyor? Fotoğraf. <laughs> Abi adam fotoğraf çektirmek için para istiyor. Buralar hep işte Amerika. Umut şaşırdı. Umut videoyu kapat.
Road trip'imiz devam ediyor kardeşim.
Evet abi. Devam.
Görüşürüz.
Güle güle. Kendinize iyi bakın. Tekrar burada olacağız yakın zamanda.
Abone olsunlar desene bir de abi lütfen.
Ha?
Abi Allah aşkına abone olsunlar de. Yorum atsınlar.
Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Çok sağ ol kardeşim.
Görüşlerinizi bekliyoruz.
Sağ ol.
Öpüldünüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sen de sağ ol.
Hayat çok hızlı burada. Kendinize dikkat edin.
Hayat güzel, yaşamak güzel. Bak bak ablam nasıl dans ediyor.